Medine'nin gülü sensin, alemlere rahmet sensin. Sensiz bu garip neylesin, ciğerparem gülü yare.
Medine'de saatlerimiz şu anda gece yirmi dördü gösteriyor. Bugün Ravza'da randevumuz var. İnşallah Peygamber Efendimizin cennet bahçesi olarak nitelendirdiği Ravza'ya gireceğiz. Şimdi Medine'de kaldığımız İslam Toplumu Milli Görüş Ait Otel'den çıktık. Ravza'ya doğru ilerleyeceğiz. Tabii bu çok özel bizim yolculuğumuzda bize İslam Toplumu Milli Görüş hatiplerinden Fatih Aksay Hocam eşlik edecek. Hocam tabii bize Ravza ile ilgili bilgi verecek. Onun neden önemli onu söyleyecek. Bu süreçte onunla da konuşacağız. Hocam şimdi isterseniz Ravza'ya doğru ilerleyelim. Siz de o süreçte izleyicilerimize tabii bu Ravza ile ilgili bilgileri sizden alalım.
Ta, tabii elbette Ravza ziyareti çok mühim. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakın noktasında bulunmak demek.
O zaman yavaş yavaş oraya doğru ilerleyelim hocam.
Bu kadarla söyleyeyim.
Buyurun.
Devam edelim inşallah.
Yarem, derde çarem gülü yarem. El açtım kapına geldim, vuslatma ciğer pare.
Hocam şimdi Ravza'ya doğru ilerliyoruz. Yaklaştık. Birkaç adım sonra da Ravza'ya varmış olacağız. Şu anda da zaten Peygamber Efendimizin mübarek kabrinin önündeyiz. Ee, evet.
Kubbatul Hadra'nın önündeyiz. Yeşil kubbenin hemen.
Yeşil Kubbe'nin önündeyiz.
Evet.
Hocam şimdi bu Yeşil Kubbe ile ilgili birkaç cümleyle izleyicilerimize bilgilendirebilir miyiz?
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifinin üzerinde bulunmakta. Onun kabri şerifinin orada olduğunu ifade etmekte. Tabii Osmanlı yeşil kubbeyi yapmış. Peygamberimiz de yeşili çok sevdiği için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Böyle e, tabii yeşil kubbeyi görünce insanın içinin cız etmemesi mümkün değil. Gerçekten Yüce Resul Muhammed Mustafa'ya en yakın noktada bulunduğunu e, hissediyorsun. Cenab-ı Hak şefaatine nail eylesin.
Hocam şimdi Ravza'ya gireceğiz. Tabii Ravza'da birkaç yıldır uygulanan bir randevu sistemi de var. Onu da bir bilgilendirelim. Belki gelmek isteyen izleyicilerimiz de olacaktır.
Şimdi e, randevu alınarak giriliyor.
Hı.
E, kafileler toplu randevu alıyor. Özellikle teşkilatımız bu işe çok dikkat ediyor. Ve bütün huccacı Ravza'ya girdirmek için bütün gücüyle gayret eden bir ekip var. Bu randevu sistemi hakikaten bir noktada da büyük bir rahatlamaya vesile oldu. Yani Dikkat ettiği zaman kişi Ravza'ya girmeden gitmiyor. Eskiden çok fazla izdiham olduğu için bazen yaşlılar, bazen zorluk çekenler Ravza'ya giremeyebiliyorlardı. Ki Ravza çok mühim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a en yakın nokta. Onun için yeni sistemde böyle sırayla girme var.
Çok güzel.
Herkes hakkına razı oluyor.
Hocam şöyle bizim de yaklaşık yirmi dakikamız kaldı.
Buyurun. Hemen yürüyelim.
Randevumuz var. O zaman ilerleyelim inşallah.
Hemen yürüyelim.
Derde çarem gülü yarem, el açtım kapına geldim. Vuslatım ol ciğer pare.
Evet, şimdi e, sıraya girdik. Şu anda Ravza-i Mutahhara için sırada bekliyoruz. Hocam şu anda sıradayız.
Evet. Şimdi tabii hemen buradan içeriye alıyorlar. Turnike şeklinde.
Hı hı.
Orada bir bekletiyorlar. Grup grup gönderiyorlar. Böyle rahatlıkla itiş kalkış olmadan herkes böyle Ravza'da çok güzel bir şekilde iki rekat, dört rekat, sekiz rekat namaz kılabiliyor. Duasını yapıyor. Ondan sonra hacı artık boşaltın, ikincisine e, müsaade edin diyorlar. Ön tarafa açıyorlar. Peygamberimizi ziyaret edip çıkıyoruz.
Hocam şimdi içerideyiz. Artık e, Ravza'ya da birkaç adımımız kaldı. İnşallah birazdan da içeri alacaklar. Tabii e, az önce de söylediğim gibi e, Islam tarihi için ve bizim için çok önemli bir noktadayız. Peygamber Efendimizin mübarek kabrinin de hemen yanı başındayız. Şimdi Ravza'yı sizden dinlemek isteriz. Ravza-i Mutahhara neden önemli?
Ee, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya göçünce bildiğiniz gibi ilk önce Kuba Mescidini yaptı mübarek elleriyle. Sonra Mescid-i Nebevi'yi yaptı. Tabi topraktan üzerine hurma ağaçları koyarak. Sonra da kendi evi de kenarındaydı. Sonra Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam Ayşe validemizin evinde vefat etti. İşte Ravza Peygamberimizin kabri şerifiyle veya eviyle her ikisi de aynıdır. Minberi arasındaki bölüme denir. Ravdatun min riyadil cennet. Cennet bahçelerinden bir bahçedir. Ve biz buna Ravdatul Mutahhara da diyoruz. Tertemiz cennet bahçesi. Adeta cennet bahçesini andıran yerdir. Osmanlı müthiş ihtimam göstermiş. Böyle aradaki sütunların üzerine Yapraklar yapmış, güller koymuş. Yukarıdaki kubbelerin içerisine harika güller nakşetmiş. Ve enteresandır, Ravza'da namaz kılan cennette namaz kılmış gibidir. Resul, evet.
Peygamber Efendimiz hadisi var öyle değil mi?
مَا بَيْنَ gabri ve minberi ravdatun min riyadil cennet. Kabrimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir buyuruyor. Dolayısıyla yine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Resul size neyi getirirse onu alın, neden yasaklarsa da onu derhal terk edin diyor. O burası cennet bahçesi dediyse orası yüzde yüz cennet bahçesidir. Ve bir insan oraya girse de sonra cennetten bir bahçeye girdim diye yemin etse yalancı olmaz. Muhammed Aleyhisselam'ın hemen kabri şerifinin yan tarafıdır. Hemen Allah Resulü'nün kabrinin yanında Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın kabri bulunmakta. Onun az ilerisinde Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kabri şerifi bulunmakta. Orada Ebu Lübabe'nin sütunu var. Yine Ayşe validemizin sütunu var. Orada birçok sütun var Ravza'nın içerisinde. Orada insanlar Ayşe validemizin sütununun önünde namaz kılmanın sevabını bilseydi, oraya girmek için adeta yarışırlardı. Üzerinde zaten e, Ayşe validemizin sütunu diye yazı bulunmaktadır. Tabi Ravza gerçekten çok önemli bir yerdir.
İnşallah hocam.
İnsan adeta kendisini cennette hissediyor.
Şu anda Ravza'ya doğru ilerliyoruz. Artık Peygamber Efendimizin mübarek kabrinin bulunduğu ve aynı zamanda da tabii ki Peygamber Efendimizin hadisiyle bahsettiği o mübarek yere doğru birkaç adımımız kaldı. Bütün Müslümanlar şu anda oraya girmek için büyük bir heyecanda salavatlar getirerek Ravza'ya ilerliyorlar. Şu anda evet, biz de Peygamber Efendimizin cennet bahçelerinden bir bahçe dediği mübarek Ravzasına geldik.
Ey sevgili nur gözlüm Resulallah, tüm ümmet aşıktır senin yoluna. Tüm ümmet aşıktır senin yoluna.
اللهم روض المصطفى من صلاة وسلام سرمدي.
Burası Peygamberimizin mihrabı, öbür taraf minberi ve Resul-i Kibriya Muhammed Aleyhisselam burada bulunmaktaydı. Ee, burası da kabri şerifi, burası Ayşe Süturu, burası yine e, Tevbe, öbür tarafta e, orada e, Resul-i Kibriya'nın istirahat ettiği yer, e, muhafızların bulunduğu yer, dışarıdan gelen veftleri karşıladığı yer, her birisine böyle bir tane yer belirlenmiş ve Cenab-ı Hak Zülcelal bu cennet bahçesinde bu güzellikleri de nasip eylemiş.
Ravzasını arzuladım, gece gündüz hep ağladım. Aşkından ciğer dağladım, salat selam ol Nebiye. Aşkından ciğer dağladım, salat selam ol Nebiye. Medine'ye, Medine'ye, salat selam ol Nebiye. Resulüm orada yatar, hasret çöktü bu sineye. Medine'ye, Medine'ye, salat selam ol Nebiye. Resulüm orada yatar, hasret çöktü bu sineye.
Ravza'dayız. Cennet bahçelerinden bir bahçedeyiz. Burada namazımızı kıldık, duamızı ettik. Tabii randevulu olduğu için bizim süremiz doldu. Şimdi yavaş yavaş inşallah biz de buradan çıkacağız. Ve bizden sonraki ekip girecek. Onlar da namazını kılıp dua edecek.
Gönül ister senden eman, kapından çevirme aman. Şefaat et halim yaman, salat selam ol Nebiye. Şefaat et halim yaman, salat selam ol Nebiye. Medine'ye, Medine'ye, salat selam ol Nebiye. Resulüm orada yatar, hasret çöktü bu sineye.
Allah'a şükrediyorum ki bir kez daha bize o mübarek yerde namaz kılmayı nasip etti. Evet, Fatih hocamız da bize bu Ravza'nın önemini en başından sonuna kadar anlattı. Biz de onunla beraber Ravza'ya girdik. İbadetimizi ettik, namaz kılma imkanı bulduk, duamızı ettik. Türkçe'de çok güzel bir laf var. Hani bazı şeyler anlatılmaz, yaşanır. Evet, biz de bunu kelimelerle size izah etmekte zorlanıyoruz. Ee, Ravza ziyaretimizi burada noktalamış olduk. İnşallah bu kutsal beldelerde Peygamber Efendimizin ayak izini takip etmeye devam edeceğiz.